Çocuklar hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde beşinci sınıflar Vatan yahut Silistre adlı metnin etkinliklerini beraber yapacağız. Hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz her zamanki gibi. Hazırlık çalışmalarımızda birincisi vatanımıza karşı görevlerimiz nelerdir? Vatanımıza karşı görevlerimizin başında onu korumak gelir. Sadece düşman işgalinden korumaktan bahsetmiyorum. Vatanımızda bulunan bütün doğal ve tarihi eserleri de korumak zorundayız. Özellikle ormanları el üstünde tutmalıyız diye cevap verdim ben buraya. İkinci sorumuz, vatan uğrunda her fedakarlığı göstereceğimiz değerli bir varlık mıdır? Neden? Benim cevabım şu: vatan sadece bir toprak parçası değildir. Bizi doyuran, bizi barındıran bir yuvadır bence. Dolayısıyla vatanımız uğrunda her fedakarlığı göstermeliyiz. Üçüncü sorumuz, vatan sevgisi ile ilgili sınıfa getirdiğiniz görsel ve haberleri arkadaşlarınızla paylaşınız. Bir önceki etkinlikte biliyorsunuz, bir sonraki derse hazırlık kısmında burada İyi ki varsın Eren adlı haberimizi getirmiştik. Ee, haberimiz şu: Trabzon'un Maçka ilçesi kırsalında on bir Ağustos iki bin on yedide bölücü terör örgütü mensuplarıyla sağlanan sıcak temas sırasında şehit olan on beş yaşındaki Eren Bülbül doğum gününde unutulmadı. Ayşe ve Hasan Bülbül çiftinin çocuğu olarak bir Ocak iki bin iki yılında dünyaya gelen Eren Bülbül'ün doğum günü sosyal medyada binlerce takipçi tarafından kutlandı. Ben bu vesileyle yine Eren'e, şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum ve Vatan yahut Silistre adlı esere geçiyorum. Şimdi ilk önce Namık Kemal kimmiş bu eserin yazarı, onu okuyalım. Namık Kemal bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz seksen sekiz asıl adı Mehmet Kemal'dir. Vatan şairi diye de isimlendirilmiştir. Şiiri düşüncelerini aktarmak için bir araç olarak kullanmıştır. Sanatçı sadece şiir ile ilgilenmemiş, tiyatro türünde de eser vermiştir. Tiyatroya özel bir önem vermiş ve altı oyun yazmıştır. Bir yurtseverlik ve kahramanlık oyunu olan Vatan yahut Silistre Avrupa'da ilgi uyandırmış ve beş dile çevrilmiştir. Şiirleri ve tiyatrolarının yanında romanları da vardır. İntibah adlı romanı Türk Edebiyatı'nın ilk edebi romanıdır. Evet, Vatan yahut Silistre bir tiyatro eseri. Ee, karşılıklı konuşmaları görüyorsunuz burada. Şimdi okuyoruz. Silistre bugün Bulgaristan'da Tuna Irmağı kıyısında küçük bir kenttir. Osmanlı yönetiminde olan kent bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'nın sırasında Rus ordusu tarafından kuşatılmıştı. Bir grup gönüllü Silistre Kalesi'ne yardıma giderler. Bunların arasında İslam Bey ve İslam Bey'i sevmekte olan Zekiye de bulunmaktadır. Zekiye erkek kılığına girerek kendisini Adem olarak tanıtır. Aşağıdaki metin oyunun ikinci perde ikinci meclisinden, meclisinden alınmıştır. Sıtkı Bey, kalede kalmak isteyenler bir tarafa ayrılsın.
Bir gönüllü, hep burada kalmak istiyoruz ki buraya geldik. Birbirimizden niçin ayrılacağız? Sıtkı Bey hiç kimseye yüz vermeyerek, ağalar, düşman suyu geçti. Şehrin öbür tarafında herkes birbirine giriyor. Memleket bir iki güne kadar bütün bütün kuşatılacak gibi görünüyor. Allah zeval vermesin, devlet kalesini kendi askeri ile koruyacak güçtedir. İçinizden her kim burada bulunmak istemezse paşadan izin var. Hemen bugün dışarı çıksın. Bir gönüllü, düşman çok, asker az. Bizi daha azaltmak mı istiyorsunuz? Abdullah Çavuş, asker az olmakla kıyamet mi kopar? Azdan az olur, çoktan çok. Sıtkı Bey, kıyamet mi kopar, kıyamet mi kopar? Sen sus da biraz şunlar söylesin. Abdullah Çavuş, ay ben söyleyince kıyamet mi? Sıtkı Bey sözünü keserek, Sübhanallah. Ağalar, kuşatılmada kurşundan gülleden başka açlık, susuzluk da var. Kim kendini kurtarmak isterse bir gönüllü albayın karşısına gelerek, bey bey biz buraya kendi isteğimizle geldik. Gelişimiz ancak bugün içindi. Siz bir elinizle bizi düşmana gösteriyorsunuz, bir elinizle kaçacak kapıyı. Saçıma sakalıma ak düşmediğine mi bakıyorsun? Ben yaşadığımı yeterli görüyorum. Bağdat'tan buraya kadar o niyetle geldim. Abdullah Çavuş, işte hepsi de böyle söyleyecek. Hepsi bu akılda. Ay ne darılıyorsun? Bir kere de iş benim dediğim gibi çıkarsa kıyamet mi kopar? Sıtkı Bey hiçbirine iltifat etmeyerek gönüllüye, kardeşim sözüm size değil. Bir gönüllü, hangimizedir? Bir diğer gönüllü, hangimiz daha kavga başlamadan kaçarız? Sıtkı Bey, pekala, siz de bizim gibi vatan yolunda ölmek istiyorsunuz. Gayretiniz Allah'ın yanında boşa gitmez. Hayatınız giderse adınız kalır. İnsan olana öldükten sonra bir güzel ad bırakmak belki hiç ölmemekten hayırlıdır. Gönlünüzü sağlam tutun. Ölümden korkmayın ki korksanız da korkmasanız da elbet bir gün gelir sizi bulur. Kurtulamayacağı şeyden kaçmak insana yakışmaz. Sıtkı Bey Zekiye'ye, çocuk. Zekiye, efendim. Sıtkı Bey bir garip bakışla yüzüne bakarak, sen kimsin? Zekiye telaşla, Adem. Adın nedir? Zekiye kendini toparlayarak, Adem efendim. Sıtkı Bey kendi kendine, ne münasebetsiz hülyalar. Zekiye'ye, kaleden çıkabilirsin. Zekiye, kalede kalmama izin yok mu? Çocuğum ne işe yararsın ki seni alıkoyalım. Zekiye, vatan için öleceğim. Başka ne hizmet istersiniz? Sıtkı Bey, sen daha silah kullanamazsın. Zekiye, ben size canımı sunuyorum. Siz bana yaşımın küçüklüğünü söylüyorsunuz. Abdullah Çavuş albaya yaklaşarak, İçimizde şu zavallı çocuk kalınca kıyamet mi kopar? Sıtkı Bey, sen galiba bir zaman gelecek ki kale elden giderse yine kıyamet mi kopar diyeceksin. Abdullah Çavuş, hayır beyim, ben ölmeden kale elden gitmez. Öldükten sonra da lakırdı söyleyemem ya, nasıl kıyamet mi kopar derim.
Zekiye, benden ne istiyorsunuz? Vatan bir Allah tekkesi değil midir? Tekkeye gelen kurbanın semizliğine, zayıflığına bakılır mı? İzin verin. Çocuklarınıza da devlet yolunda ölmeye izin verin. Abdullah Çavuş, şu sanki ne olur? Kıyamet mi kopar? Sıtkı Bey, şefkatle Zekiye'nin yüzüne bakarak, çocuk, kendi kendine, bıyıksızı ölmek ister, aksakallısı ölmek ister. Ne diyeyim, Allah cümlesini vatana bağışlasın. Namık Kemal. Çarpışmalar sırasında İslam Bey yaralanır. Ona Zekiye bakar. Yaralı olduğu halde İslam Bey, Abdullah Çavuş ve Zekiye düşman cephanesini ateşlemek üzere giderler. Dönüşlerinde düşmanın Silistre kalesinden çekildiğini görürler. Kale kumandanı Sıtkı Bey'in Zekiye'nin babası olduğu ortaya çıkar. İslam Bey ile Zekiye'nin düğünleri kazanılan savaşın mutluluğu ile yapılır. Evet çocuklar, birinci etkinlikle devam edelim. Birinci etkinliğimizde okuduğunuz metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Sonra bu kelimelerin anlamlarını Türk Dil Kurumu Türkçe Sözlük'ten bularak yazınız. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri hazırladığınız sözlüğünüze de ekleyiniz. Kale kelimesiyle başlıyoruz. Tahminini siz yazarsınız oraya. Ben sözlük anlamını yazdım. Askeri önem taşıyan şehirlerde geçit ve dar boğazlarda güvenliği sağlamak için yapılan kalın duvarlı sağlam yapı. Zeval ne demek? Sözlük anlamı yok olma, yok edilme, münasebetsiz, yakışıksız iş gören, sıra saygı gözetmeyen kimse. Lakırdı, söz, laf, semiz, şişman, niyet, bir şeyi yapmayı önceden isteyip düşünme, maksat. B kısmında anlamını sözlükten kontrol ettiğiniz kelimeleri cümle içinde kullanınız diyor. Kale burçlarına çıkan ilk Yeniçeri Ulubatlı Hasan'dı. Kale kelimesini kullandık. Allah devletimize zeval vermesin. Münasebetsiz insanlardan hiç hoşlanmam. Boş lakırdıları bırak artık. Bu parayla semiz bir inek alabilirim. Bir işe başlarken niyet çok önemlidir. Cümlelerimizi de bu şekilde yazdık. İkinci etkinliğimiz soru cevap etkinliğimiz. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. bir. Sıtkı Bey kalede kalmak isteyenlere ne öğütlüyor, ne söylüyor? Memleketin yani Silistre'nin bir iki güne düşman tarafından kuşatılacağını söylüyor. Devamında yazabilirdim ama yer yoktu ve isteyenin gidebileceğini de belirtiyor. Evet, iki. Gönüllülerin tavrı Sıtkı Bey'i nasıl etkiliyor? Gönüllülerin tavrı Sıtkı Bey'in hoşuna giderek Sıtkı Bey'i gururlandırır. üç. Sıtkı Bey gönüllülerin tavrı karşısında nasıl bir karar veriyor? Sıtkı Bey gönüllülerin kalması ve savaşmasına karar veriyor. Ve son olarak dört. Metinden dönemin siyasi ve sosyal özellikleriyle ilgili hangi bilgilere ulaşabilirsiniz? Osmanlı Devleti savaş halindedir. Halk gönüllü olarak kaleleri savunmaktadır. Üçüncü etkinlikteyiz. Okuduğunuz metinle ilgili üç soru hazırlayınız. Hazırladığınız soruları cevaplayınız. İlk sorum şu. Metindeki Adem adlı kişinin gerçek ismi nedir? Bu kişinin ismi Zekiye'dir.
İkinci sorum, Sıtkı Bey Abdullah Çavuş'a niçin kızmaktadır? Her konuştuğunda kıyamet mi kopar dediği için kızmaktadır. Ve üçüncü sorum, metinde Zekiye vatanı neye benzetmiştir? Zekiye, Zekiye vatanı bir Allah tekkesine benzetmiştir diyoruz. Dördüncü sorumuz, metnin konusu nedir? Kırım Savaşı zamanında bir kalenin savunulması, şunu düzeltin, savunulmasını konu edinmiştir. Metnin ana fikri, Türkler vatanı ve sevdikleri insanlar uğruna her şeyi yapabilirler. Beşinci etkinlik, olay yurdun çeşitli yerlerinden gelen gönüllülerle Silistre komutanı Sıtkı Bey'in aralarında yaşananlar. Olayın geçtiği yer Silistre kenti. Olayın geçtiği zaman bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı. Kahramanlar Sıtkı Bey, Abdullah Çavuş, Zekiye, İslam Bey ve gönüllüler. Anlatıcı üçüncü kişi. Altıncı etkinliğe geçtik. Altıncı etkinlikte aşağıdaki cümlelerden koşul sonuç bildirenlerin başına çarpı işareti koyunuz diyor. Kalede kalmama izin yok. Burada herhangi bir koşul sonuç ifadesi yok. İçinizden her kim burada bulunmak istemezse paşadan izin var. Buraya çarpı işareti koyuyoruz. Bir kere de iş benim dediğim gibi çıkarsa kıyamet mi kopar? Buraya da çarpı işareti koyuyoruz. Ve sen galiba bir zaman gelecek ki kale elden giderse yine kıyamet mi kopar diyeceksin. Buraya da çarpı işareti koyuyoruz. Yedinci etkinlik. Metinden alınan aşağıdaki bölümü okuyunuz. Uzun çizgi sizce hangi amaçla kullanılmıştır? Buraya hemen şunu yazıyoruz. Karşılıklı konuşmalarda konuşmanın ve konuşmacının değiştiğini belirtmek için kullanılır. Sekizinci etkinlik. Vatan kelimesi size neler çağrıştırıyor? Düşünme balonlarının içine yazınız. Burada vatan kelimesi bana yuva, şehit, emek, miras ve bayrak, bu kelimeleri bana çağrıştırıyor. Vatan kelimesinin sizde çağrıştırdıklarından yola çıkarak vatan sevgisi konulu bir konuşma yapınız. Evet, şimdi bu benim yazdığım konuşma. Şöyle yazdım ben. Sevgili arkadaşlar, Türk milleti vatanı uğruna her şeyi feda eden bir millettir. Tarih boyunca Türkler ülkelerini korumak için canları dahil her şeyini vermişlerdir. Çünkü bizim için bir toprak parçasını vatan yapan gazilerimizin kahramanlığı ve şehitlerimizin kanıdır. Tarih boyunca bunun birçok örneklerini verebiliriz. Kurtuluş Savaşı, Çanakkale Savaşı bunların sadece birkaçı. Bir anne gibi bizi yetiştiren, bizi barındıran, bizi doyuran vatanımıza her zaman sahip çıkmalıyız. Allah'ın bize verdiği bu güzel vatanı her zaman korumalıyız, kollamalıyız. Vatanımız için bize düşen en önemli görev vatanımızı daha da yüceltmek için sorumluluklarımızı yerine getirmektir. Sorumluluklarımızın en başında da vatanımızı sevmek gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dokuzuncu etkinliğe geldiğimizde aşağıdaki görsel size neler çağrıştırıyor? Çağrışımlarınızdan hareketle vatan sevgisi ile ilgili bir şiir yazınız. Evet, burada bir Türkiye haritası var ve Türkiye haritasının içinde bir bayrak görüyoruz. Bayrağımızı görüyoruz. Bu şiiri ben kendim yazdım. Onun için bu şiiri rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Vatan sevgisi. Nice filizler can verdi bu vatan uğruna, özgürce yaşamak, zincirleri kırmak için. Erkeğinden kadınına, çocuğundan yaşlısına, al bayrağımızı dalgalandırmak için.
Atalarımız koştu savaş meydanına, vatan uğruna şehit olmak için. Korudu ülkesini, sahip çıktı vatanına, bizim özgürce yaşamamız için. Bu şiiri daha da uzatabilirdim fakat iki kıtayla yetindim. Daha da uzatmayı düşünüyorum sonra. Sevgili çocuklar, Vatan yahut Silistre adlı eserin etkinliklerini beraber yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hepinize iyi dersler diliyorum. Görüşmek üzere.